Rüyada tatarcık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tatarcık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tatarcık görmek. Tatarcık, tatarcık görmek, hilekar, muzir ve eziyetten başka bir işi olmayan bir adamla tabir olunur. Bir tatarcığı öldürdüğünü görmek, zafere delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.